Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tuncer, ışınlanarak mı gittin yoksa yürüyerek mi?
<laughs> Birazcık hocam.
Peki. Galiba başlama zamanı geldi. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgili öğrencilerimizin gözlerinden öpüyorum. Biliyorsunuz bir müddetten beri çok değerli hocalarımız bu sanal üniversite ya da Second Life University için ciddi bir çaba içerisine girdiler. Ben de onları çok büyük bir keyifle destekledim. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki gelişen iletişim teknikleri, artan bilgi, eğitim teknolojilerindeki baş döndürücü gelişme, bunların hepsi bizim üniversitemizde de olmasını istediğimiz ve öğrencilerimize ulaşmada bize öncülük katmasını istediğimiz şeyler. Bu sanal üniversitede bunlardan bir tanesi. Bu proje ilk geldiği andan itibaren çok büyük bir heyecanla izledim ve desteklemeye başladım. Şimdi yavaş yavaş ürünler ortaya çıkmaya başlıyor. Bu arada tabii benim yaş grubum özellikle biliyorsunuz geçen yüzyılda eğitim aldılar. Ben de geçen yüzyılda eğitimimi tamamladım. Hatta epeyce öncesinde 1980 yılında üniversiteden mezun olmuştum. Şükrediyorum ki bu mezuniyetten sonra da üniversitenin içinde kalmaya devam ettim. Ve şimdi de işte rektör durumunda bu tür yeniliklerin üniversitemde hep birlikte uygulamaktan dolayı da çok büyük bir sevinç duyuyorum. Geleceğe yönelik umutlarım artıyor. Üniversite konusunda Türkiye'deki üniversitelerin çok büyük gelişmeler kaydetmemiş olmalarına üzülmekle beraber üniversitemizin bu konuda öncülük yapmaya başlaması bana ayrı bir keyif veriyor. Umut ediyorum bu meraklı, gayretli ve becerikli hocalarımızla ve öğrencilerimizle biz Türkiye'de birçok konuda olduğu gibi bu konuda da ilk olacağız ve en iyisi olacağız. Bundan en ufak bir kuşku duymuyorum. Ben ilgiyle izliyorum, öğreniyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Ne kadar çok şey öğrenmem gerektiğini fark ediyorum. Benim kendi disiplinimin çok dışında bir şey bu ve oldukça ileri bir teknoloji. Ama şunu görüyorum ki uzaktan eğitimin ve eğitim teknolojilerinin çok yaygınlaştığı bu dünyada Giderek asosyalleşen öğrencilerimizin bu sayede, sanal üniversite sayesinde çok çok sosyalleşmelerinde büyük bir gelişme olacağını görebiliyorum. Özellikle bana sevgili hocalarım şunu anlattılar. Böyle 15-20 dakikalık bir süre sonrasında insan artık bütünleşiyor ve kendisini o ortamda hissediyor dediler. Daha işte 3-5 dakika olmasına rağmen ben bunun böyle olabileceğini çok yakından hissediyorum. Teknolojinin sadece gençleri ilgilendireceğini, ilgilendirdiğini kesinlikle düşünmüyorum. Geçen toplantımızda da ifade etmiştim değerli hocalarıma. Bu teknoloji aynı zamanda yetişkin ya da üniversiteyi bitirmiş grupta da özellikle birazcık böyle ileri yaşlara doğru olan öğrencilerde de çok ciddi bir talep olacaktır. Çünkü özellikle lisan konusunda belli bir konuma ulaşmış, meslekte belli yerlere gelmiş insanlar yabancı dil öğrenimindeki en büyük sıkıntıyı konuşma ya da karşılıklı diyalogta çekiyorlar. Çünkü hepimiz belli bir yaşa gelmiş insanlar biraz mükemmelliyetçi oluyoruz. Yanlış yapmaktan hoşlanmıyoruz. Yanlışlarımızı göstermekten hoşlanmıyoruz. Dolayısıyla belki bu yolla bu tür engelleri de aşma şansı olacaktır. Belli bir yaş grubunun üstünde tabii tek bir sorun var. Bu avatarları idare etme sorunu. Ama çok olumlu bir yanı da uçarak ve ışınlanarak <laughs> zamanı belki biraz kısaltma şansı. En azından ruhen bizlere çok katkı sağlayacağını düşünüyorum bu teknolojinin. Özellikle ben İrfan Hoca'ya ve diğer arkadaşlara şunu sordum. Acaba dedim mesela ben aynı anda iki yerde açılış yapabilir miyim? Çünkü bazen üzülüyorum. Sadece bir açılışa katılabiliyorum. Bir başkasında da beni bekliyor oluyorlar. Eğer bu soruna da çözüm getirirseniz beni de tabii çok mutlu etmiş olursunuz. Benim çok önemli bir sorunumu da halletmiş olursunuz. Evet, bu akşamlık ben Tuncer Hoca'nın dersinden önce sizlere seslenmiş olmak istedim. Hepinize yürekten başarılar diliyorum. Bu teknolojinin gelişimine hepiniz tek tek katkı sağlıyorsunuz. Umut ediyorum ki zaten marka değeri çok üst düzeyde olan üniversitemizin bu değerine siz başka değerler katacaksınız. Ve yine umut ediyorum ki bu ülkenin ilk üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi aynı zamanda bu ülkenin de ilk tam teşekküllü sanal üniversitesi olacak.
Bu şerefi hep birlikte oluşturacağız. Yürekten başarılar diliyorum. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. İyi dersler dileğimle hoşça kalın diyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Arkadaşlar buyurun o zaman dersimize geçelim hep birlikte.
Oradaki olayları uçuyor herkes de. Arkanı dönersen.
Öyle yapacağım.
Hocam bir teras katından da giriş var sınıfa.
Terastan giriş var. Bir de kapıdan giriş var. Herkes hani nasıl?
Şimdi sınıfa gidiyorlar değil mi?
Evet hocam, evet.
Evet, sınıf ikinci katta hocam.
Aa, ne güzel. Olsun canım, benim böyle hayretle aa dediğimi duysunlar, ne var yani. Ne kadar güzel bir iş yapıyorlar. Bayrağını da çok güzel koymuşsunuz oraya.
Hocam
Harikulade.
burada iki pano koyduk. Bir tanesi arkada, bir tanesi de burada öğretmenin panosu. Sebebi şu, şurada öğretmen kullanıyor, bir şeyler yapıyor. Anında derse bir şey katmak istedi öğrencimiz, bir şey getirmek istedi web ortamında falan.
Hı hı.
Hemen şuraya yazıyor ve paylaşıyor. Arkaya dönün arkadaşlar deyip hemen arkadan o panoyu.
Oo,
Onun için iki pano koyduk. Etkileşimi biraz daha da arttırabilmek için.
anladım. Hı.
Ortaya bir yere.
Böyle yapacağım.
Sen beni şöyle kapıya yakın bir yere oturt. <laughs>
Çıkması kolay.
En arka boş aslında.
Ha?
Yani arka, sol arka boş.
Boş mu? Sol arka şurası. O zaman şuraya oturtuyorum.
Tabii tabii, çok güzel orası. Ben oradan kaçayım çocuklar.
Hocam çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ne oldu?
Aşağı kata bastım.
Aşağı
Ona mı tıkladım?
Çok hızlı oldu.
Kaçı çok hızlı oldu hocam.
Tuncer, ben 5 dakika sonra izin isteyeceğim.
Evet hocam.
Onun için kapıya yakın oturayım istedim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bize gerçekten çok değer verdiniz ve dersimize geldiniz. Buradaki arkadaşlarımız da gerçekten çok sevindiler. Ben sadece derse başlamadan önce siz de geldiğiniz için acaba arkadaşlarımız size bir şey sormak isterler mi?
Memnuniyetle tabii, gayet tabii.
Soruları olabilir mi? Çünkü hocam böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor ve biz şunu da görmek istiyoruz.
Tamam, hay hay. Tamam.
İletişim sadece Twitter veyahut da karşılıklı.
Tuncer, kolay soru sorsunlar ha.
<laughs> Tamam, peki hocam. Arkadaşlar buyurun. Eğer hocamıza sorularınız varsa buyurun sorun. Arkadaşlar buyurun.
Yakınlaştıkça konuşan kişiye sağ.
Peki sorusu olan yok mu arkadaşlar? <laughs>
Tuncer, ortama herhalde yavaş yavaş alışacağız. Şimdi benim derslerine girmeme alışkın değiller ya.
Hocam <laughs> yani böyle bir şey kaç kişinin başına gelir ben bilmiyorum bir üniversitede. <laughs> O yüzden biz çok teşekkür ederiz hocam gerçekten.
Tamam, tamam. Hadi kolay gelsin hepinize.
Çok.
Başlasın. Bir başlasın. Sesimiz.
Eğer arkadaşlar sorunuz yoksa isterseniz ben derse başlayayım. Hocamız da buradayken biz ne şekilde ders yapıyoruz onu da modellemiş olalım. Diğer haftalara göre farklı bir şey var sınıfımızda. Bunu İrfan Hoca da belirtti. Arkamızda bir gösterge panosu daha koyduk arkadaşlar. Ve bu bağlamda biz sınıfı daha demokratik hale getirmeyi düşündük. Ve o yüzden ön taraftaki panoyu ben kullanacağım. Benim getirdiğim bilgi olacak. Ancak arkamızdaki panoda da sizlerin arkadaşlar kullanabileceğiniz, örneğin geçen hafta bir arkadaşımız bir projeden bahsetmişti. Onu görememiştik. Ancak bu hafta arkaya baktığımızda görebiliyor olacağız, paylaşabiliyor olacaksınız. Bu bağlamda yeni bir sınıf düzeni de getirmiş olduk. Umarım siz de bundan faydalanırsınız ve de bunu kullanırız arkadaşlar. Peki, isterseniz arkadaşlar dersimize başlayalım. Bu hafta işleyeceğimiz konu sizin de bildiğiniz gibi göçmenlik. Bu hafta yapacağımız konular bu slaytımızda da gördüğünüz gibi immigration, yani göçmenliğin ne olduğunu, bu göçmenliğin eğitime, toplumlarda ne tür değişiklikler yaptığını ve bu göçmenlik denilen konunun eğitim sektöründe özellikle biz öğretmen olacağız, bizi nasıl etkileyeceğiyle ilgili konuları konuşacağız. Göçmenliğin sebeplerini, nedenlerini, çeşitli ülkelerdeki durumlarına bakarak bu dersimizi birlikte tamamlamış olacağız. Öncelikle bir iki soruyla başlayalım. Bu immigration ve emigration dediğimiz iki tane kavramımız var biliyorsunuz İngilizceden gelen. Immigration dediğimiz şey ve emigration dediğimiz iki tane kavram. Acaba bununla ilgili bir arkadaşımız bize bunların arasındaki farkı belirtebilir mi, anlatabilir mi? Veyahut da yazabilirsiniz de. Immigration ve emigration. Buyurun arkadaşlar.